Həmiz salam dostlar. Bu gün sizinlə deməli, yəni Starcella oynayırıq. Deməli, buradagı qala yığmışı gedirik. Yəni hamısı buradan hə? gəlir. Bunları içəcək. İndi inşallah oyundan kimi elmas içələrik. Bunu da sizinlə oynayırıq. Elmas. Belə. Çıkır. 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 Tamam bu gelip Hmm Az az var Beni Bir takip et, et. Hayırlı Hayırlı ama. Ne, ne Adam mı? Al lan kimsin? Al Tupaa Adam ölmüş Anyway Hayda Tupaa Coc simple Hayda Gördüm ben Nicus'a at logr Ben alabillim докем. А. Еса, зой мы жотапын. Демел вот их Kaçtın mı Açtın mı? Geçin İçin no. zırhını tutardım yani Buradaki zırh kötü yönü yavaş yavaş hmm. Geçin Ne var içinde? Guardian ne konu?

süperdi ya kral hata bana ekipman lazım <laughs> şey şimdi 4 kavağa yanımda zaten Ben koyarım ben bu red yakalarımı kalarım ötünü. çıkardın. almak da kim varmış ki. Ben de kılınlar aldım. Ne Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım. Bana ekipman lazım. Bana ekipman yani bomba bombasıdır da. biraz yakalar alaylı bir numara bir gezmeyelim ama yani bu bir gezme bir tane biri ayrıldı. Ayrı. Quebra. Bizão. Porra, tem sangue Robertson olur. Kalk alın. Yani bomba takım takmış ha. Ben gelen ejens oyunu başlarsam girin. Tık tık tık. Aa yukarıda da koydum yaşayın tam hazır oğlum birinci yer oldu? hı niye çıktı ki yaşayan yani tarihte geldi evet. gel yürü yer Birinci yer net oldu. Seçkin usta. Yani. Ay geldi. Bir daha davet gönderdin ki. Ulan <laughs> <Özürür gülüyor> Bir ak davet gönderdin ki. Bir <laughs> Bir

Kim aldı silah memb wird Aa, analyze wie Bu A A A A Ay lan malı da iki olduzmuz yani şans hava iyi problem yok bana ekipman lazım this is julia haydi

Beni takip et. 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 Beni Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Beni takip et. Aman ne sana. Otumda kala kala. E. İşte sen nasıl işte geldin bura? Ay, dikiram ayrılma. Ayrılma. Hayda. Hayır yaptım ben. biri. Ben bu kadar yaşlı değilim. Hayda hay,

Hayır takip Beni takip et. Hayır, Beni takip et. Beni takip et. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Aga. Geç. Қан мағи етінің ұрдан тұқа Қан мағдан Қан мағдан

Roma. Hiç ya alabilirim ben seni. Beni takip et. Anlaşıldı Takip. Çok hareket et ay, takip. Yok, Beni takip et. Takip et. Sen ol. Bele şimdi. Ямян ачыг өрөсөн. Тек тек хэ. Тек тек яах хэ? Би софтыг ирэм байна. Аа, гудорм шибах. Гудорм шибах. Яман. ya belə işdir. Yəni zəhnimə yelmişdi. Mən birinci yer olulu, məndə necə oldu çıxdı. Məni uçatmış. Bax necə oldu. Yəni. Neyse dostlar, videomuz bu qədər idi. Videonu bəyəndisə like atıb abunə olmağı unutmayın. Sağ olun.